Nasıl?
Nasıl Ankara'ya?
Ankara'ya.
Ankara'ya çoğu gitti.
Nasıl gitmiyormuş?
Osmanlı ailesi mensupları Ankara'ya gitmezlermiş.
Ya kim uydurdu bunu ya?
Niye geçenlerde de sayın şey gitti ya.
Niye Ankara ve
Hep gidiyor, iş oldu mu hep giderler ya.
Evet. Niye gitmezmiş?
yasak bölge mi yani?
Ya ne sorular geliyor, sanki uzaylı var burada. Hangi takımı tutuyorlar diyorlar.
Herhalde Fenerbahçe'yi tutuyorlardır.
Vallahi ben Kayhan'la Galatasaray, oğlum Beşiktaş.
Fenerbahçe olmadı.
Oldu mu? Sen Japon tarihi yap git.
<laughs> Ama olur mu? Biliyorsun Fenerbahçe başkanları hanedandan o dönemde. Yani siz dedelerinize ihanet ediyorsunuz.
Ne o?
<laughs>
Evet.
Konuyu saptırıyoruz.
Şimdi o şey kimdi?
<laughs>
Mektubu yazan canım Fenerbahçe'm diye.
Faruk Efendi.
Faruk Efendi yani.
Halifenin oğlu ama başkanı Fenerbahçe'nin.
Başkan onu diyorum işte.
Fenerbahçe başkanı.
Sizin dedeleriniz, amcalarınız Fenerbahçe başkanlığı yapmış.
Ama benim dedem de Galatasaray Mektebi'nden mezun.
Şeyde başkan.
O da yani lütfen.
Yani.
Fuat Efendi, Osman Fuat Efendi. Galatasaray mezunu Fenerbahçe başkanı.
<laughs>
Sultan Murad'ın torunu. Evet.
O şeylerden birkaç tane Galatasaray'dan çıkıp farklı takım tutanlardan. Şimdi Osmanlı'nın 2. Murat döneminde Osmanlılar Kayı soyundan geldiklerine çok ön plana çıkarıyorlar. Yani Kayı soyundan geliyoruz, toplara basılıyor, paralara basılıyor. Yazıcızade'nin Selçuknamesi'nde zikrediliyor. Bunun sebebi şu tabi. Timur'dan sonra, Timur felaketinden sonra, 1402 Ankara Savaşı'ndan sonra devlet büyük bir bunalıma giriyor. Bu Fetret devri diye herkesin bildiği bir şey. Ve Timur'a karşı bir meşruiyet için bunu yükseltiyorlar. Yani biz Kayı boyundan geliyoruz. Kayı Türklerin seçilmiş bir boyudur. Şeydir diye.
Timur sorusu çok var, soracağım.
O şekilde ön plan çıkarılıyor. Fakat mesele şu. Bunu ilk defa ortaya atan Paul Wittek'tir. Köprülü Kayı, tabii ilk eskiden Paul Wittek'tir.
Ta o zaman.
Yani Paul Wittek Köprülü Kayı'dan geldiğini söylerken Paul Wittek karşı çıkıyor. Zeki Velidi Togan da rahmetli. Kaylardan, Kay diye bir Moğol boyu var, oradan geldiler falan diye diyor. Fakat benim baktığım kaynaklarda ve Türkmenlerin yayılış sahasına baktığınız zaman şu çıkıyor ortaya. Şimdi efsaneye göre, yani Osmanlı Menakıbnamesi'ne göre, Osmanlıların kuruluşunda anlatılan efsanelere göre, yani tarih kitaplarında bunlar Anadolu'ya girdikleri zaman Tokat, Ankara, Eskişehir üzerinden bu tarafa geliyorlar.
Ne demek o?
Ve bu yol üzerinde baktığınız zaman her yerde kayıları olduğunu görüyorsunuz.
Nasıl?
Yani şimdi anlatılan şudur.
Ertuğrul Gazi, yani Osman Gazi'nin babası, dört kardeş. Bunlar Anadolu'ya gelirlerken babaları bir nehirde boğuluyor. Ve iki kardeş doğuya gidiyor, iki kardeş batıya geliyor. Şimdi bunların geliş istikametindeki yollara baktığınız zaman işte Ankara tarafına, Eskişehir'e, Kütahya'ya hep buralarda kayı var. Yani bu şunu gösteriyor. Benim tahminim şu. Anadolu'ya büyük bir kayı grubu geldi. Bu kayı grubu parçalandı, parçalandı, parçalandı. Bunun en iyi örneği Urfa'daki Karakeçililerdir.
Aa, evet, iki tane.
Urfa'daki Karakeçililer işte o muhtemelen doğuya gidip kalan ailenin kolu. Mesela Eskişehir civarında, Kütahya civarında çok büyük kayı grupları var. Bu arşiv belgelerinde görüyorsunuz 15. yüzyıldan itibaren. Yani Osmanlıların yerleştiği bütün bölgelerde kayı cemaatlerini görüyorsunuz.
Bir şey anlamadım ben.
Yani şimdi şu Osmanlı kayı.
Osmanlı kayımı diyeyim. Ha.
Ve hatta şunu da söylenir. Mesela kayının da Karakeçilisi midir değil midir diye tartışılır. Çünkü o da Abdülhamit zamanında ön plana çıkarmıştır. Osmanlı'da kayıların Karakeçili cemaatindendir. Çünkü Karakeçililer Söğütlü perakendesine bağlıdır. Arşiv belgelerinde bunu görebilirsiniz. Yani Osmanlı İmparatorluğu kayıdan gelmiştir. İkinci Murat döneminde ön plana çıkarmışlardır. Ama bunu sahte kayı olarak ön plana çıkarmıyorlar. Daha önce ön plana çıkarmak istemedikleri, yani daha önce ön plana çıkarmaya gerek duymadıkları bir şeyi ön plana çıkar. Aynı
Erhan'cığım ne oluyor yavaş.
halifelik gibi.
Yavaş.
Ya lafımız kesilmesin diye hızlı konuşuyoruz. Her yanında ne yapacağız hiç belli mi olur sağa solu?
Kesmiyorum. Evet.
Yani Osmanlılar kayıdan gelir. Zaman zaman bunu ön plana çıkarmaları siyasidir. Ama kayılar da tarih kitaplarında her zaman Türklerin en ön boyu olarak zikredilmez. Yani bazı tarih kitaplarında ön plandadır. Reşidüddin gibi, bazılarında değildir. Ama yani dediğim gibi Kayıların Karakeçilerindendir Osmanlı Hanedanı. Yani Osmanlı'yı kuran boy Kayılardır. Çünkü Halil Hoca'nın kendi yazdığı vardı. İslam Ansiklopedisindeki maddesinde Eskişehir civarında Sultanhöyük'ünde Kayı nahiyesini zikrediyor. Çünkü Osmanlı'nın kurulduğu bölgelerde büyük kayı grupları var. Ve yani burada tabii şu var. Yani bu hanedanı kuran boy. Yani bütün Osmanlı İmparatorluğu bunlardan gelmiyor. Yani bu aşireti mensup oldukları dedelerinin boyu.
Ha.
Tabii bu mesela 2. Abdülhamit zamanında da çok ön plana geliyor. Zaten Abdülhamit zamanında işte eski isimlere dönülüyor. Bilecik Söğüt civarındaki birçok mezar, türbe tamir ediliyor. Abdülhamit ön plana çıkarıyor ve kendi korumalarını Karakeçilerden seçiyor. Akrabalarından alıyor. Padişahın yatak odasını Karakeçili aşireti koruyor. Yani çünkü bunlar diyor benim akrabalarım. Ve şey vardır mesela Anadolu'da Kırıkkale'de, Karakeçil'de Anadolu'nun her tarafındaki Karakeçili aşiretlere gelir. Mesela Urfa'daki Karakeçililer Kürtleşmiştir. Kürtçe konuşur onlar. Ama Karakeçili. Yani işte o ailenin doğuda kalan o grupları, öyle bir şenlikleri vesairesi de oluyor onların. O bölgede ben bir tanesini görmüştüm o dönemde. Burada tabii Türkmenlerin dediğimiz gibi mesela yayılış sahasına baktığınız zaman zaten o bölgenin özellikle Marmara bölgesinin ve Batı Anadolu'nun çok yoğun bir Türkmen yerleşmesine sahip olduğunu görüyorsunuz. Aslında Osmanlı'nın kuruluşunu sağlayan faktör de bu. Yani batıya sıkışmış çok büyük bir nüfus var. Osman Gazi'nin önderliğinde bunlar Rumeli'yi fethediyorlar. Yani o şekilde o Türkmenlerin varlığı devletin büyümesine sebep oluyor.
Peki Kayıların diyorlar Moğol olan Kay boyuyla ilişkisi var.
İşte onu rahmetli Cengiz diyorum, Zeki Velidi Togan iddia etti. Alakası yok. Yani öyle bir Kay diye bir kabile var, Moğol kabilesi. Bunlar Türk.
Ama Zeki Velidi de pek hata yapmaz.
Zeki Velidi'nin yalnız iki şeyi vardır. Mesela Cengiz'i de Türktür.
Türkler değil çünkü
Yani Cengiz'e de Türkler, o da kabul edilmiyor.
Osman amca ne diyor kitaplarında Kayı aşiretle ilgili bir var mı şeyde?
Osman Turan Osmanlılara zaman zaman giriyor bazı kitaplarında. Asıl Selçuklu tarihçidir ve onu şurada bir defa daha zikredelim.
Selçuklu evet.
Rahmetli Osman Turan, yani Selçuklu tarihini okumak isteyenler, evet,
Enişteleri onların biliyorsun.
Evet.
Osman Turan'ın kitaplarını okuyacaklar. Yani nasıl İsmail Hakkı Uzunçarşılı'ya, Halil İnalcık Hoca'ya vesaireye laf söyleyenler, Osman Turan'a da laf söylüyor. Osman Turan,
Yalnız ağır bir dille ya biraz biliyor musun?
ya o dönemin dili.
O dönemin
O dönem
Tabii o dönemin
dili ama.
yani çok çok böyle evet.
dili 70'lerin, yani çok büyük tarihçiydi.
Ama aşılmadı.
Evet. Tabii.
Konusunu aşılmadı.
Yani zaten iki tane büyük Selçuklu tarihçisi vardır. Türkiye'den Osman Turan'dır.
Hı hı.
Fransa'dan Cahen'dir. Claude Cahen'dir. Yani bunlar Selçuklu, Türkiye Selçukluları için söylüyoruz. Türkiye Selçuklularını ortaya çıkaran iki kişidir. Yani Büyük Selçuklularla ilgili daha farklı şeyler vardır ama mesela zaman zaman Osman Turan'ı da böyle, tabii onu da yapanlar işte bu sosyal ekonomik tarih vesaire diyenler, işte Osman Turan kimmiş, ne yazmış. Ya Osman Turan'dan önce ortada Selçuklu tarihi yok. Devlet ne zaman başladı, ne zaman bitti o bile bilinmiyor.
Evet şimdi soruyorlar mesela. Yok isim koymamışlar, vermeyeceğim cevap. Pardon. O konudaydı da. Şeyi soruyorlar. Timur'a karşı ne hissediyorlar diyorlar.
Ben sevmem.
Ben de sevmem.
Sen?
Yani. Ben de sevmem. Ben önce şuna bakarım. İslam adına bir şey yaptı mı? Yani Türk olabilir. Müslüman da olabilir ama yani
Timur Türk mü?
Türkleşmiş Moğol.
Türkleşmiş mi oldu? Yani Türk ya
Yani Türk değil aslen. Etnik köken olarak Türk değil ama Türkleşiyor.
O SMM'nin sizin...
yani bazı bizim burada bazı gruplar bizim Türkiye'de Türk olarak gözüyle bakarlar değil mi hocam?
Yani Türk olarak bakılır zaten, şeylerde de bakılıyor.
Yani tahribat yaptı.
Ama normal.
Yani Bağdat'taki yaptığı tahribatı yani ve Bağdat'ta yapmadı mı?
Yok. Bağdat'ta yok. Bağdat'ta Moğollar yapıyor. Bağdat.
Sivas'ta
Şam'da?
Sivas'ı yakıyor.
Sivas'ta.
Şam'ı yakıyor.
Şam'a girmedi mi?
Şam'da yaptı.
Şam'daki şey malum hala kadar da şey söylenir yani Timur'un
Şam'da.
Ama Şam'da Yezid'in mezarını açtırıyor ya.
hakkında. Yani
Yani o da
Yezid'i açtırıyor.
Şam'da çok kötü tahribat yapıyor.
Bilmem kaç arşın kazdırıp Kızıldeniz'e döktürüyor toprağını.
Şam'da çok kötü tahribat yapıyor. Ondan sonra tabii malum Yıldırım Beyazıt'taki savaşı.
Ama sizin o büyük dede var ya, Yıldırım Beyazıt, o da biraz karıştırmış.
Niye Murat abi niye karıştırıyor?
karıştırıyor tabii. Deli fişek ya.
Ha?
Deli fişek o ya. Yani
Ama kim başlattı önce? Kim başlattı?
ama Timur çok büyük bir asker.
Timur'un sevdiğim tarafları vardır. Çok büyük askerdir.
Ya asker olabilir.